Birazcık ya daha yeni başladım.
Bastırarak boyarsanız çocuklar kazıdığımız zaman alttaki renkler daha güzel çıkar.
Altı yok.
Evet. Üstünü siyah boyadıktan sonra resim çizeceğiz.
Ay ben yoruldum.
Pastel boyayla boya Emir siyahı.
Yorulmak ben yoruldum.
Bak bununla boya. Siyah pastelle boyarsanız Bade'ninki gibi bakın. Bade gösterir misin arkadaşlar? Siyah boyarsanız kürdanla üzerine resim çizeceğiz.
Ben yemiş.
Resimleriniz belli olur.
Meyra'nın gibi mi?
Evet, Hümeyra'nınki gibi.
Benimki?
Seninki de oluyor.